Herkese selam dostlar. Biliyorsunuz bugün akademinin, homekoworld Akademi'nin son günü. Ne yapacağız? Yarın e, üst server'a geçeceğiz. Burada da yaptıklarımız var. E, iki tane biliyorsunuz bir önceki videoda bir tane daha artı altı quest düştü. Şimdi arkadaşlar elimde Trina ve takı Trinalarım var. Lillerim artı bir yapmıştım zaten. Bunları bu videoda artı iki deneyeceğim arkadaşlar. Bu questleri de artı yediye deneyeceğim. Bir tane de Trina'm var. Kill quest'im var. Kill quest'te Trina alıp bir tane daha yapacağım. Bakalım inşallah geçer arkadaşlar. Artı yedi yapmam lazım quest'leri. Yukarıda artı sekize denerim zaten. Yukarıdaki çarda bir tane, ana sunucudaki çarda zaten artı iki rep quest'im var. Ama bu da artı yedi olursa direkt artı sekize denemekten korkmam. Böyle Ronak'la geçelim. Kill quest'ten alalım. yetmiş tane. Bir otuz kaldı herhalde. Güzel. Onu da kullanırız çözünde mözünde. Kanadı kapatalım. İki tane trinamız, bir tane takı trinamız. Liller yanarsa biraz üzülebilirim. Şimdi bize ne lazım? Bir tane bundan lazım. Biraz da bus lazım. Şöyle beş tane alalım. beş tane de fazla oldu gerçi ama iki tane lazımdı. Neyse, daha basacağımız itemler var. Onlara deneriz. İlk önce şeyi mi bassam ya? Hangilerini yapsam ki? İlk önce quest'leri mi bassam?
Remember the days we were young, wild and free,
Aynen, ilk önce quest'leri basayım.
sprung. We used to dance the night away,
Ya bir tanesi artı yedi olur inşallah.
laughing, having fun.
Yani güzel de olur.
Summer love, you have no idea what you did to me.
Düzünde yüzde yirmi beş var.
Didn't care that we weren't meant to be.
Şu an Trinalı yüzde kırk oldu arkadaşlar geçme olasılığı. Bir prev yapalım. Aynı şekilde koyacağız.
Summer love, you have no idea what you did to me.
Şöyle. İnşallah geçer diyoruz.
I was yours.
Yani biliyorsunuz biraz Anvil'le aramız bozuk. Vermiyor ama vereceğine inanıyorum. Haydi bismillah. Yukarıya bizi mutlu geçir ya. Hop, artı yedi arkadaşlar. Bir tanesi geçti.
Güzel oldu. Bir prev yapalım. Aynı şekilde böyle basacağız. Trina'mız burada. Busumuz da burada. Yani bu koyma şeklini belki ilk defa yapıyorum. Artı yedi kalkanımız oldu. Bunu yukarıda artı sekize deneyeceğiz.
Wild and free,
Sen de geçersen ne güzel olur biliyor musun? Yemin ederim ne güzel olur ya.
dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Bastık baba. Yandı. Aga be. Trina olsa var ya. Bak Trina olsa şunu sekize sallarım. Neyse yedi de güzel. Şimdi kaldık en önemlisine aga.
No idea what you did to me.
Harbi diyorum en önemlisine.
Didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours.
yüzde yetmiş oranla inşallah yakmayız ya.
Summer love, you have no idea what you did to me.
Lil iki olması lazım arkadaşlar bu arada. Harbi söylüyorum Lil iki olması lazım ya.
Mine, I was yours. Take me back once more.
Çok iyi be.
Sweet joy,
Çok iyi Lil iki. Arkadaşlar bir tane quest yedi yaptık. Bir tane de Lil iki. Zaten Heros'larımız bir. Onları yukarıda deneyeceğiz. Herkese bol şans. Güzel oldu bu. Sevindirdi yani. Dur lan bir de şuradan Weapon Breaker basmayı deneyeyim.
remember the days we were young,
Dur bekle. Üstümüzde zaten şey var dört tane.
getting sprung,
Bakalım bir artı yedi falan olur belki.
night away,
Yukarıya artı yedi taşırız. Yukarıda artı sekize deneriz.
laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me.
Artı altı yüzde elli ihtimalle. Bakalım.
Didn't care that we weren't meant to be.
Oğlum direkt yandı lan. Nerede bir tane daha var?
Back once more, summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be.
Anvil, Anvil var ya bize acayip kızmış. Bir tane daha var. Anvil bize acayip kızdı baba. Vermiyor.
Hayda. Neyse, canı sağ olsun ya. Artık yok. Arkadaşlar eee, üst server'a geçerken ne geçer ne geçmez muhabbeti var biliyorsunuz. Sayılı olan itemler geçmiyor. Mesela buz falan geçmiyor arkadaşlar. Buz zaten şu an lazım değil. Kill Quest var. Kill Quest de eee, geçmiyor. Sayılı olan itemlerin hiçbiri geçmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar beklenen oldu. Akademi ana sunucuyla birleşti. Biz de çarımızı aktarma işlemlerini hallettik. Yukarıdan biraz Heroes falan getirmiştik. Dün de C R'den takı trinası attı. Onları da göstereceğim şimdi. Arkadaşlar bir buy pazar kurduk dün gece de. E, iki tane falan atmışlar. Bunu şöyle yapacağız. Adam gelmiş yanımıza beş yüz k fazlasına koymuş. Ben de biraz şeyimizi kesti herhalde, ekmeğimizi. yirmi bin beş yüze koyacağım.
Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love,
Biz niye böyle bir şey yaptık sabah sabah ya? Tamam, yirmi bin beş yüz abi.
take me
Koy. Heroes.
summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go?
Şöyle koyduk abi. yirmi bin beş yüz. Biraz da Lil mi koysak lan? Hatta Lil de koyalım. Lil'i kaçtan koyacağız? beş M'den falan koyak ya.
Remember the days we were young, wild and free, busy getting sprung.
Aynen. Belki daha ucuzdur da.
We used to dance the night away, hang out the whole
Yapacak bir şey yok. Aramamaktansa ve dört M'e düşürdük.
laughing, having fun. Summer love, you have no idea what
Daha Lil'leri hiç koymasak mı ki ya?
didn't care that we weren't meant to be.
Ha?
You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours.
Eros'a abanalım abi.
Take me back once more. Summer love, sweet joy, Where did you go?
Arkadaşlar kurduk şimdi pazarımızı. Bir tane biliyorsunuz eee Lilik'i denedik. Onu şimdi şöyle. Şurası takı treni arkadaşlar. Dünkü C R'den gelen bakın süreli takı treni. Bunları değerlendireceğiz. Bunları inşallah değerlendireceğiz. Şurada iki tane artı bir herosumuz var. Yukarıda üç tane artı sıfır. Biraz herosları falan toparlayıp inşallah güzel bir şeyler yapmayı deneyeceğiz.
The days we were young, wild and free, busy getting sprung. We used to dance the night away.
Arkadaşlar bakın, bu akademiden buraya geçirdiğim, ana sunucuya geçirdiğim çar. Bunun üstüne e, Nation Transfer yani ırk değişimi ücretsiz geldi. Bu da süreli ama. Bir de N P kağıdı var. N P Sol diyoruz biz buna. Şöyle bunun mesela ne kadar üstümüzde ka-, e, şey var? N P var. altı yüz kırk K. Çarımızda altı yüz kırk K var. Maradon'da V I P Manager Julian'a geliyoruz. En altta Akademi N P Change var. N P Voucher diyoruz. beş yüz K'yı çekiyoruz direkt. Ondan sonra tekrar diyoruz. N P Voucher diyoruz. yüz K'yı da çekiyoruz. Yani burada isterse parça parça da yapabilirsin. Mesela, e, bende altı yüz K vardı ya, iki yüz elli, yüz K falan da diye çekebilirsin ama ben ona gerek duymuyorum. kırk K. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu yan çarımıza aktaracağız. Yani ana sunucudaki kendi hesabımıza aktaracağız bu N P'yi. Devam edelim. Geldik abi, bunları bankaya koyduk. Bankada şu an duruyor. Hemen şuradan yan çarımıza geçelim.
Busy getting sprung. We used to dance the night away.
Bak şimdi. Gidiyoruz abi, bankadan bunları alıyoruz. Sonra bu çarımıza aktaracağız. Bunda bir buçuk milyon N P var.
Summer love, you have no idea what
Hemen attık Baba Toğ'un.
Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours.
Tekrar en alttaki Akademi N P Change'ye tıklıyoruz. Bu sefer N P Upload diyoruz. beş yüz K'ya uploadlayalım. yüz K vardı bir de herhalde. Tamam baba. Çar iki milyon N P'ye ulaştı.
Take me back once more.